Ay arkadaşlar, evet, bugün ben Aykut ve şimdi size Clash of Clans'da nasıl ganimet kasılacağını göstereceğim.
Göstermeyeceğim.
İlk başta gidelim. Biliyoruz, anladık. Kahramanların ölümsüz olduğunu anladık. Şimdi ay arkadaşlar, ganimet bir dahaki videomda da ganimetin şey nasıl yapılacak? Ganimet düzenini yapacağım. Ay arkadaşlar ya. Üf. Bir dahaki videom değil, şimdiki videoda yapacaktım. Bir dahaki videoya şey yapacağım. Şimdi hemen ganimet şeyini düzenini göstereyim size. Şöyle tasarım düzenle hepsini kaldırıyoruz. Köy binası 7 dediğim gibi. Şimdi ne yapacağım? Şu kara iksir şeyi nerede? Ha. Şöyle bunu ortaya koyalım. Bu buraya. Sonra neydi arkadaşlar? Size söyleyin ha. Şu buraya. Bu video buraya. Bu da buraya. Tamam. Şunun ne işi var? Allah rızası için bari bunu şey yapma. Neyse tamam şöyle. Ne oluyor? Bize ne yaptılar ben de anlamıyorum.
Yeryüzüne bak bak ne güzel.
Emre sus. Şimdi ne yapacağız ha? Şimdi arkadaşlar şunu şuraya koyacağız. Ay. Neyse buraya direktmen. Neyse tamam. Şimdi bunu buraya koyacağız. Bunu da buraya. Tamam. Anlamıyorum abi, neyse. Aynı şekilde burada da uygulayalım. Ha, evet. Bunu buraya. Bunu da buraya. Gördüğümüz gibi böyle bir köy düzeni ortaya çıkıyor. Şimdi Ha tamam. Şuradan bir tuzağı şuraya, bir tuzağı da buraya koyacağız. Arkadaşlar benim tam şey olmadığı için, iki tane gizli Tesla'm olmadığı için bir şey yapamayacağım. Çok önemli bir şey değil zaten. Duvarlarım nerede? Duvarım kalmasaydı artık yuh diyecektim. Sanırım var, anladık. Şimdi şöyle şuraya bombaları koyalım. İki bomba, yani 3 üstte 3 bomba patlayınca iyi oluyor. Burada şuraya yetecek yer yok. Oraya siz ikinci gizli Tesla'nızı koyabilirsiniz. Ya da her neyse artık. İki bomba. Neyse şimdi şöyle buraya da bütün bu yaylı tuzakları kuralım. Bu kare iksirinizi ve iksirlerinizi olabildiğince çok koruma sağlayacaktır.
İkisi işine yaramaz.
Şimdi ne yapacaktık abi?
Of, ne köy düzeni. Şuraya havanı koymuş. Duvarın kalmadı mı?
Kaldı.
35 mi?
55 ne 35'i şöyle. Size
55 duvarın mı kaldı? Başka duvarın kaldı mı 55'ten?
klandan bahsedeceğim diyecektim. Doğru. Klanımız insan ötesi. Sembollerini göstereceğim şimdi. Gelirsiniz. İsterseniz. Seni buraya. Seni buraya. Bir tane daha savunmamız olacak. Doğru, seni buraya. Ay ne yapıyorum ben? Şöyle. Neyse şimdi şöyle. Tamam.
Böyle köy düzeni çok güçlü.
Hadi. Hadi. Tamam. 9 tane buraysa. Arkadaşlar bütün savunmaları ben koydum. Geriye kalanları siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Yani atıyorum. Ama eğer çok soruyorsanız tamam koyayım ben.
Duvarın kaldı mı başka?
Bir duvarım kaldı. Yani şimdi. Yani bu köy.
Geçiyordu duvar.
Yani istediğiniz yere koyun buralar. Bunların çok önemi yok. Şunun biraz önemi var. Ama geriye kalanların çok önemi yok. Ama siz istediğiniz yere koyun. Ben böyle koyacağım. Sırayla. Yani klandan da bahsederim şimdi.
Böyle köy düzenini yapmak.
İksir ve kara iksirimiz özellikle çok koruyacak. İksiri de korur. Bayağı iyi. Ve normal, hani tabi altını falan da. Belediye binamız dışarıda olmak zorunda. Bunları dediğim gibi istediğiniz yere koyabilirsiniz. Süslerin önemi yok çok. Ve arkadaşlar köy düzenimiz bitmiştir. Şimdi hepsini kaldırmıyorum. Daha sonra bitir yapacağım. Ve arkadaşlar ben istediğim şimdi klanımız klan savaşı başlatacağım ben. Bir dahaki klan savaşına kesinlikle alınırsınız. 15'i 15 yapmayacağım. Berenşeri olacak bak. GS Podolski alacağız arkadaş. Şimdi Sefa'yı almamıza gerek yok. Maraşlı'yı almayacağız. Ahmet Han var. İnka'yı atılacak zaten Savaşkın. Oscar'ı at gerek yok. Geriye kalanların hepsi var vallahi abi. Aynı gerekenleri almadım. Savaş başlattım artık abi. Şimdi klanımız bir level. Şu anki üye sayısı 16, 10, 20, 25, 15, 10, 20 civarında. Sembolü böyle. Gördüğünüz gibi. 217 klan tepesi var. Böyle bir açıklaması var.
Sen çok yakışıklısın.
Şimdi videoyu kapatıyorum. Lütfen kanalımıza abone olunuz.